Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Ilgaz nasıl bakıyor bana görüyorsunuz. Annemle konuşuyor diye. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok iyiyiz.
Çok şükür iyiyiz.
Öptürmedi kendini, çekildi kenara. Bugün güzel bir börek yapacak arkadaşlar kahvaltımıza. Daha erken saatimiz.
Evet.
Bunlar da bize kahvaltıya geldi. Ben şimdi hemen hamurumu yoğurup böreğimize geçelim. Önce malzemelerimizi sayayım arkadaşlar. Şöyle bir buçuk su bardağı sütümüz var. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Şöyle iki yemek kaşığı tepeleme dolusu şekerimiz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz. Bir paket yaş maya, yaş maya değil kuru mayamız var, instant maya. Yaş maya gitti yine aklım. Şöyle beş buçuk su bardağı da unumuz var. Unumuz ne kadar gidecek? En sonkini kontrollü bir şekilde dökecek. Hemen şöyle sularımızı da döktük. Şöyle mayamızı, şekerimizi, tuzumuzu da hepsini ilave ettim. Yağımızı da şöyle güzel bir elimle çırpacağım. Ondan sonra yoğurmaya başlayalım. Şekerimiz, tuzumuz erisin altında. Mayamız da kendini biraz salsın. Tabii ki suyumuz, sütümüz ılık arkadaşlar. Mayamız çabuk gelsin diyerek ılık yapıyor. Şu unun şu kadarını bırakıp geri kalanını hemen karıştırıp yoğuracağım.
Baktık hamurumuz cıvık, geri kalan da hepsini ilave etti. Belki fazla da alabilir unumuz. Şu anki ölçümüz tam beş buçuk su bardağı unumuz. Hepsini al mı, alacak mı veya fazla alacak mı? Yoğurdukça belli olacak o. Şöyle baktığımızda hamurumuz, çünkü ben bunu açıp arasına yağ süreceğim için biraz cıvık. Normal poğaça gibi yapmayacağım ben bunu, börek şeklinde yapacağım arkadaşlar. Ben buna yarım su bardağı da un ilave edeceğim. Tam altı bardak un katmış olacak su bardağıyla. Hemen onu da katıp ondan sonra yoğurmama devam edin. Şöyle yarım bardağımızı da ilave ettik. Sonra tekrar çırptıra çırptıra unumuzu yedirelim. Şimdi arkadaşlar hamurumu çok güzel yoğurdum. Yeterli bu kadar. Şöyle çırptıra çırptıra tamamen leğenimi bıraktı. Kıvamını da göstereyim. Yakından şöyle yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. Hemen ben bunun üzerine kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim, hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Leğenimin ağzı geniş olduğu için bir kapatma, kapatmada kapatamadım. Şöyle iki üç sardım, zor açılacak. Evet, böyle güzel oluyor ki hamurum da yapışmıyor yukarıya. Şöyle yapışan hamurumuzu da aldık. Gördüğünüz gibi pek güzel gelmiş. Elimi şöyle hafif bir una değdirip hamurumu toparlayacağım. Hemen leğenimin altına şöyle unu atıp hamurumu alıp Şöyle kesip bezelere ayıracağım küçük küçük. Şu şekil. Yumaklarımızı tutalım. Az olanı çokla birleştirelim. Büyüklü küçüklü kestik çünkü ebatlar aynı değil. Evet arkadaşlar, şöyle yirmi tane küçük küçük yumak aldım. Hemen yumaklarımı açmaya başlıyorum. Mayalı olduğu için biraz zor açılacak. Yırtılma olabilir, hiç fark etmez. Eğer yırtılırsa. Ben hiç dinlendirmeden açmaya başladım çünkü mayalı. Ben açana kadar şişmeye başlayacak. Çok bastırmayalım, hamurumuz yumuşak. Yapımı çok kolay. Ben bu şeyden, modelden kete yapmıştım. Çok güzel olmuştu arkadaşlar. Bakalım bu böreğimiz nasıl olacak. İnşallah bu da çok güzel olur. Model olarak ilk denemem. Şöyle ilk açtığım hamurumu kenara aldım. İkinci yumağımızı hemen açacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı basmıyor. Yavaş yavaş açılıyor. Boyutları aynı olsun.
Hamurumuz incecik açıldı. Hiç yırtılmadan. Hemen şöyle serdim. Burada tereyağıyla ısıtılmış. Biraz sıvıya biraz tereyağı karıştırdım. Şu şekil her tarafa gelecek şekilde yağlayalım. Fırçayla da sürebilirsiniz. Elinizle de arkadaşlar. Artık nasıl isterseniz. Hemen şöyle ikinci hamurumu da aldım. Oklavamla koymadığım için biraz kırıştı. Hiçbir şey olmaz. Bunu da aynı bu şekil sürdük. Şimdi şu kenarını şu şekil, bu kenarını böyle içine. Ben bundan hem sucuklu hem de peynirli yapacağım arkadaşlar. Eşim sucuklu sevdiği için onu öyle yapıp kendimize peynirli yapacağım. Şöyle kare şekilde yapmaya çalışalım. Çok büktüm ben galiba bu tarafı. Ha şu şekil. Hemen şöyle peynirimden köşelerine gelecek şekilde koyalım. Şu biraz fazla oldu sanırım. Şöyle aldım birazını geri. Aynı ben bu şekilde katmer yapmıştım. Gerçekten o da çok güzel olmuştu. Şuralarını yapıştıralım arkadaşlar ki açılmasın. Kabaracağı zaman, pişeceği zaman çok güzel kabaracak bunlar. Bu arada ben şey açmıştım. Şöyle bir, onu da göstereyim arkadaşlar. Pişirme kağıdı almıştım. Yanlış mı aldım bilmiyorum. Alt folyolu ve yeni çıkmış bunlar. Hiç ilk defa kullanıyorum ben bundan. Üzerinde pişirme kağıdı yazıyordu. Böyle çıktı bakalım. Bu da inşallah güzel pişirir. Bunu da serdim altına. Şimdi böyle devam edeceğim böreklerimi yapmaya. Evet arkadaşlar, bu ilk tepsimin son şeyi bitiyor. Ondan sonra öbür tepsime geçeceğim sucukluya. Hamurumuz kabarsa da güzel açılıyor.
Şöyle hafiften un atayım. Unumuz az kalmış. Yeterli bu kadar açmamız. Hemen şöyle serdik. Yine tereyağlı karışımımızı katlarımızın arasına tek tek sürelim ki piştiğinde kat kat olsun araları. Hemen ikinci yumağımı da alın buradan. Bu biraz büyük açılmış. Hiç fark etmez. Şöyle de yapabiliriz. Tekrardan yağımızı ara katımıza sürelim. Dediğim gibi sizinkilerde yırtılma da olabilir arkadaşlar. Hiç sakıncası yok, yırtılsın. Ara katına da koyabilirsiniz. Bu peynirimizin sonuydu. Geri kalanını sucuklu yapacağım dediğim gibi. Yapıştırmasını göstereceğim şimdi. Daha kolay yapışıyor. İlk baştakini biraz zor yapıştırdım ben. Hepsini bir katladığım için. Şöyle yapıp şu şekilde yaptığımızda daha güzel oluyor. Pişirirken de inşallah açılmaz. Hemen tepsime getirip şöyle içine koydum arkadaşlar. Bu biraz tepsi mayasını alsın. Ben bunu döşemesini yapmadan önce açacağım, hazırlayacağım. O arada bunun yumurtasını sürüp fırınımıza göndereceğim. Şu şekil. Şimdi ilk yaptığımız peynirlerimizi önce yumurtama iki tane sarısını kırdım. Beyazlarını ayırdım. Şöyle güzelce çırpalım. Fırınımı yüz doksan derece ayarladım arkadaşlar. Şu an ısınıyor. Hemen sıcak fırınıma göndereceğim. Bunlar çünkü öbürlerini yapana da bayağı bekledi. Tepsi mayası gayet güzel geldi.
Bunu yapın arkadaşlar. Kat kat o kadar güzel oluyor ki. Eminim yorumlarım çok gelecek ve güzel yorumlar bekliyorum. İşte ilk yaptım. Bayağı büyük açtıydım. Dağılmış. Şekli biraz. Aslında ben bunu yapıştırmasını yanlış yaptım. Hepsini bir anda kapatınca zor yapıştı. Ama şunlar güzel oldu. Şimdi ben süslemek için susam kullanacağım. Çörek otu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl severseniz. Ben bugünkü hakkımı susamdan yana kullanıyorum. Hemen fırınıma göndereyim. Hemen şöyle. Çok da güzel piştiler arkadaşlar. Kabardı. Hemen şöyle altına da bakalım. Altları da çok güzel pişti. Hemen ön sıcağa gitsin. Şöyle açıp ortasını göstereceğim nasıl kat kat piştiğini. Şimdi böreklerimiz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Biraz ön sıcağa geçsin diye bekledim ben. Şöyle bir tanesini açın. Şöyle pamuk gibi oldu arkadaşlar. İçi de çok güzel pişti, ara katları. Şöyle yakından göstereyim. Hiç hamur yok. Peynirli yaptık. Öbürü daha yeni çıkarttım, onu göstermeyeceğim. Çünkü çok sıcak. İnşallah beğendiyseniz kanalımızda kalırsınız. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.